Tekirdağ, tarih sahnesine çıktığı ilk günden beri çeşitli uygarlıklara ev sahipliği yapan bir merkez olmuştur. Bugüne kadar keşfedilen kısmı yaklaşık 7000 yıl öncesine dayanan bu gizemli coğrafya, üzerinde barındırdığı medeniyetlerle medeniyetler beşiği sıfatını fazlasıyla hak etmiş, fakat bu sıfatı nedenli hak ettiğini uygun şartların bir araya gelememesi nedeniyle henüz insanlığa tam olarak yansıtamamıştır. Bu coğrafyanın insanları her dönemde yaşadıkları çağın içinde öne çıkmayı bilmiştir. Yaşadıkları çağın şartlarına ve imkanlarına göre oldukça güzel işler ve eserler ortaya çıkarmışlardır. En güzel şaraplar bu topraklarda yapılmıştır. Öyle ki birçok efsaneye göre şarap tanrısı Dionysos'un şarabın ve şarapçılığın doğduğu bu topraklardan üzüm fidanlarını alarak bütün dünyaya bağcılık ve şarapçılığı yaydığı rivayet edilmektedir. Yine bu coğrafyada yaşayan Trakların yetiştirdikleri atların ünleri günümüze kadar gelmiştir. Bölge, artan zenginliğiyle tarihin her döneminde olduğu gibi pek çok istilanın ve göçlerin merkezi haline gelmiştir. Bu hareketlilik birçok medeniyetin doğuşuna ve yok oluşuna sebep olmuştur. İşte bu özel coğrafyanın ve üzerinde barındırdığı medeniyetlerin 7000 yıllık gizemli tarihini ve hatta insanlığın kısa bir kronolojisini izleyeceksiniz. Tekirdağ ilk olarak 4. yüzyılda Rodestus adıyla tarih sahnesine çıkmış ve o günden beri çeşitli dönemler, uygarlıklar ve medeniyetlerle içli dışlı olmuştur. Arkeolojik araştırmalar çok eski bir yerleşim merkezi olduğunu kanıtlamaktadır. Tarih kronolojisine baktığımızda tarih öncesi dönemler, Traklar dönemi, arkaik, klasik ve Hellenistik dönemler, Roma dönemi, Bizans dönemi, Osmanlı dönemi ve Cumhuriyet dönemi olarak incelemek mümkün. Fakat Tekirdağ tarihini Trakya tarihinden bağımsız olarak düşünmek mümkün değil. Tekirdağ bugünkü adını alıncaya kadar çeşitli isimlerle anıldı. Bizans döneminde Rodosto, 14. yüzyılda Osmanlıların eline geçtikten sonra Rodosçuk adıyla tanınır oldu. 18. yüzyılda şimdiki adına yakın bir isim aldı, Tekfur Dağı. Cumhuriyet'in ilanından sonra ise Tekirdağ olarak anılmaya başlandı.
Trakya bölgesindeki ilk yerleşim, Paleolitik çağ ya da eski taş devri denilen zamana rastlamaktadır ki, Trakya'da bu dönem M.Ö. 200 bin 10 bin yılları içinde bir zaman aralığıdır. İstanbul yakınlarındaki Yarımburgaz Mağarası ve Trakya'nın Karadeniz kıyısındaki Ağaçlı bölgesindeki kazılarda Paleolitik çağa ait kalıntılar bulunmuştur. Saray ilçesi sınırları içerisindeki Güngörmez ve Güneşkaya mağaralarında İsa'dan önce 5000 ila 3000 yıllarına tarihlenen çanak çömlek parçaları bulunmuştur. Daha alt tabakalarda da kazı yapıldığında Paleolitik çağ kalıntılarının da bulunmasının mümkün olduğu düşünülmektedir. Şarköy Buruneren Çiftliği ise Neolitik çağ yerleşmesine en iyi örnek olarak gösterilebilir. Enez'de bulunan Hoca Çeşme Höyüğü ile çağdaş buluntu veren bu yerleşme yerinde Burdur'a ait Hacılar seramikleri de bulunmuştur. Buysa Trakya ile Anadolu arasında ticari ilişkilerin olduğunu gösteren önemli bir delildir. Kalkolitik çağ ise M.Ö. 5000-3000 yılları arasında yer alan köy şeklindeki yerleşimlerin gelişim gösterdiği dönemdir. Trakya'da bu döneme ait buluntuların merkezi Marmara Ereğlisi yakınlarındaki Toptepe Höyüğü'dür. 1989 yılında Profesör Doktor Mehmet Özdoğan kazı çalışmaları yapmıştır. Bu kazı sonucu edinilen en önemli eser Ana Tanrıça figürüdür. Pişmiş topraktan yapılan bu figürün M.Ö. 4300 yılına ait olduğu saptanmıştır. Yine Tekirdağ Müze Müdürlüğü ile İstanbul Üniversitesi'nin birlikte Gazioğlu Köyü sahilinde yer alan Menekşe Çatağı'nda yaptığı kazıların alt tabakalarında Toptepe tabakaları ile çağdaş kalıntılar bulunmuştur. Tekirdağ Müze Müdürlüğü'nce yapılan araştırmalar, geç Kalkolitik, erken Bronz Çağ dönemlerini içeren iki yerleşme yerinin taş balta üretiminin merkezi olarak kullanıldığını ortaya çıkarmıştır. Yapılan arkeolojik incelemeler, o dönem insanların ticari alışverişlerini ürettikleri balta, buğday, madeni eşya ve benzeri eşyayı takas ederek gerçekleştirdiklerini belirlemiştir. Bu dönemlere ait birçok eşya halen Tekirdağ Müzesi'nde sergilenmektedir. Tunç'un ortaya çıkması, madenciliğin gelişmesi ve ilk beyliklerin oluşmaya başladığı döneme Tunç Çağı denir.
Milattan önce 1400-1000 yılları arası son Tunç Çağı ile erken Demir Çağı'nın yaşandığı dönemdir ve bu dönemde büyük bir göç dalgasının olduğu tespit edilmiştir. Özellikle Ergene ve Meriç Havzası'nda rastlanılan bu olaydan sonraki dönemlerse hala aydınlanamamıştır. Çünkü bu dönemin tarihsel verilerine henüz ulaşılamamıştır. Bu çağda Anadolu'da yaşayan kurumsallaşmış devlet olan Hititlerin varlığına karşılık Trakya'da Proto-Trak olarak tanımlanan bir topluluk yaşamıştır. Hititlerle karşılaştırıldıklarında ve toplumsal örgütlenme bakımından çok gerilerde olan bu topluluk hakkında hala kesin bilgilere ulaşılamamıştır. Trakların tarih öncesi çağlardan beri Trakya'da bulunup bulunmadıkları bilinmemektedir. Ancak yine yapılan araştırmalar ışığında kuzeyden gelen bir kavim oldukları kuvvetle muhtemeldir. Homeros'un İlyada adlı destanında Traklardan bahsedilmektedir. Onlar için at besleyen, at yetiştiren gibi sıfatlar kullanılmaktadır. Homeros, Trak kralı Resos'un atları için "Görmedim onun atları gibi güzel, iri atlar, giderler yel gibi, kardan beyazdırlar" demektedir. Homeros'un yazdıklarından öğrendiğimize göre Trakya'ya giden elçilere bu atlar hediye olarak verilirdi. Milattan önce 490-435 yılları arasında yaşayan tarihçi Herodot, Traklar için Hintlilerden sonra en kalabalık olanlar Trakyalılardır. Bir tek adamın komutasında ya da tek iradeyle hareket etseler hiç yenilmez ve bence ulusların en güçlüsü ve en kalabalığı olurlardı diye yazmaktadır. Elde edilen bilgiler Trakların kabileler halinde yaşadıklarını ve hiçbir zaman tam bir birlik oluşturamadıklarını göstermektedir. Türkiye Trakya'sında yaşayan en önemli iki Trak kabilesi Astlar ve Odirislerdir. Astlar Istranca Dağları'nın eteklerinde yaşamıştır. En önemli kentlerinden biri Biziye'dir. Biziye'nin kurulduğu yer bugünkü Kırklareli ilinin Vize ilçesidir. Odirisler Trakya'da yaşayan en büyük ve en önemli kabiledir. Trakya'nın Pers işgalinden kurtulmasından sonra Odirisler, Tekirdağ sahil kesimiyle İpsala sınır kapısının batısına kadar olan bölgede bir Trakya krallığı kurmayı başarabilmişlerdir. Milattan önce 360-341 yılları arasında Odiris'in kralı Kersepleptes, batıdan gelen saldırılarla mücadele etmekteydi.
Bu yıllarda batıdan gelen Makedon saldırısı gündemdeydi. Makedonya Kralı II. Filippos, M.Ö. 352 yılında Tekirdağ'a kadar olan bütün Trakya'yı aldı. En son Karaevli köyünün deniz sahilinde yer alan Heraion Teikos kentini de Odirislerden aldı. Daha batıdaki Perintos kentini de kuşattıysa da alamadı. Perintos kenti daha sonra II. Filip'in oğlu Büyük İskender tarafından zapt edildi. Karaevli köyünün deniz kıyısında yer alan Harekat Tepe tümülüsünde Tekirdağ Müze Müdürlüğü'nce yapılan ve 2001 yılında neticelenen kazılarda bir kral mezarı bulundu. Bu mezarın içinde Makedonya Kralı II. Filip dönemine ait gümüş para ve erguvan rengi elbiseleriyle gömülmüş, başında meşe dalı motifli altın taç, göğsünde sarmaşık dalı motifli bir başka altın taç bulunan rahip krala ait olduğu belirlendi. Kronolojik olarak bakıldığında II. Filip döneminde bu bölgede Odiris Kralı Kersepleptes yaşıyordu. Kersepleptes'in ölüm tarihi Filip döneminde ve M.Ö. 341'de olduğuna göre bulunan kral mezarının Odiris Kralı Kersepleptes'e ait olduğu böylece belgelenmiş olur. Kral Kersepleptes'in kafatası, Profesör Doktor İlter Uzel'le Doçent Doktor Osman Bengi tarafından etlendirme tekniğiyle adeta canlandırıldı. Giysileri orijinal haline uygun bir şekilde aynı kumaşlardan yapılıp giydirilerek diğer eşyalarla birlikte Tekirdağ Müzesi'nde sergilenmektedir. Kersepleptes'e ait eserlerin müzede sergilendiği salonda bir başka tümülüs kazısında elde edilen buluntular daha önceden sergilenmeye başlanmıştı. 1984 yılında Naip Tümülüsü'nde yapılan kazılarda ele geçen ve Teres adlı bir Traklı'ya ait olduğu tespit edilen bu buluntular, 1992 yılı Aralık ayında Tekirdağ Müzesi açılınca sergilenmeye başlar. Harekat Tepe Tümülüsü ve Naip Tümülüsü'ne ait iki ayrı kazıda elde edilen buluntular, Tekirdağ Müzesi'nde karşı karşıya sergilenirken, Doçent Doktor İnci Delemen tarafından ortaya çıkartılan sürpriz gerçek herkesi şaşırttı. Naip Tümülüsü kazısı ve buluntularını konu alan Delemen, inceleme sonuçlarını değerlendirdiğinde, bu mezarın Odiris Kralı Kersepleptes'in oğlu Teres'e ait olduğunu tespit etti. Böylece asırlar önce ölüm tarafından birbirlerinden ayrılan baba oğul, Tekirdağ Müzesi'nde buluşmuş oldular.
Milattan önce 514-513 yıllarında Pers kralı Dareios'un İskit seferinden sonra Trakya Pers egemenliğine girmiştir. Perslerin egemenliği milattan önce 478-477'ye kadar sürmüştür. Persler Atina'nın Attika Delos adıyla kurduğu deniz birliği tarafından ortadan kaldırılmışlardır. Trakya milattan önce 7. yüzyılda Grek kolonilerinin kurulmasıyla ticarete açılmıştır. Bu dönemde Trakya'nın Marmara kıyılarında Megaralı ve Samoslu kolonistler tarafından Selimbria, Bizante, Perintos kentleri kurulmuştur. Ancak Homeros, Herodot, Ksenopon gibi antik kaynaklar ve arkeolojik bulgular koloni kentler kurulmadan önce de burada kentlerin bulunduğunu ve yerli halkın hem birbirleriyle hem de yeni gelenlerle sürekli çatışma halinde olduğunu göstermektedir. Milattan önce 342 yılında Makedonya Kralı II. Filip, Trakya'yı topraklarına katarak Odirus Krallığını kendisine bağlamış, İskender'in ölümünden sonra Trakya İskender'in komutanlarından Lysimakos'un egemenliğine girmiştir. Trakya'nın uzun yıllar sonra Roma hakimiyetine girmesi ise milattan sonra 19'da Roma İmparatoru Tiberius'un Trakya'ya bir vali göndermesiyle başlamıştır. Bu başlangıç milattan sonra 46 yılında İmparator Claudius'un Trakya'da Roma eyaletini kurmasıyla sonuçlanmıştır. Bu tarihten sonra Trakya uzun yıllar Roma hakimiyetinde kalmıştır. İmparator Claudius, Trakya'yı Romanize etmek amacıyla Trakya'nın iç bölgelerinde emekli Roma askerlerinin yerleştirildiği iki Roma kolonisi kurmuştur. Bunlardan biri bugün Malkara yakınlarındaki Kermeyen köyünün bulunduğu yerdeki Apri ya da Apros adıyla anılan kenttir. Bir diğeri Bulgaristan topraklarında kalan Dealtum'dur. Romalıların izlediği politika sayesinde Traklar tamamen asimile olmuşlar ve Trakya tamamen Roma hakimiyetine girmiştir. Perintos, şimdiki adıyla Marmara Ereğlisi bu dönemde eyalet merkezi olmuştur. Roma İmparatoru Septimus Severus döneminde Bizantion yani bugünkü adıyla İstanbul Roma'ya baş kaldırmıştır. Bu olaydan sonra Bizantiyonlularla Romalılar arasında yapılan kıyasıya savaşta Perintoslular Romalıların yanında yer almış ve Romalılar savaşı kazanmıştır. Bu olay Roma İmparatoru Septimus Severus'un Bizantion'u köy statüsüne düşürmesiyle son bulmuştur. Böylece Bizantion'u Perintos'a bağlamıştır. Perintoslular da bu durum karşısında imparatora teşekkürlerini ve bağlılıklarını göstermek için kent meydanına İmparator Septimus Severus'un heykelini dikmişlerdir. Tekirdağ Müzesi'nde sergilenen başsız heykelin bu heykel olduğu tahmin edilmektedir.
Marmara Ereğlisi, Kamara Dere mevkiinde Roma dönemine tarihlenen ve yaya bir askerin başarılarından dolayı süvari sınıfına geçtiğini gösteren 7x3 metre boyutlarındaki kabartma yapıt, Doktor Nezih Fıratlı'nın yaptığı bir kazıyla ortaya çıkmıştır. Roma İmparatorluğu 395 yılında ikiye bölündüğünde Trakya, Bizans yani Doğu Roma İmparatorluğu'nun toprakları içerisinde kalmıştır. Bizans İmparatorluğu döneminde batıdan birçok akınlar yapılmıştır. Batıdan gelen akınlar sırasında Bizanslılar korunma ve savunma amaçlı birçok kale yapmışlardır. Süleyman Paşa komutasındaki kuvvetlerin 1354 yılında Gelibolu'ya çıkmasının ardından Trakya'da Türklerin hakimiyeti başlamıştır. Tekirdağ Türklerin eline geçtikten sonra Edirne'ye ve İstanbul'a yakınlığı yanında Avrupa'ya fetihlere giden ordunun sefer yolu üzerinde bulunması önemini bir kat daha arttırmıştır. Yahya Kemal'in Yol Düşüncesi isimli şiirinde Tekirdağ'dan Fetihler Ufku Tekirdağ diye söz etmesi bu görüşten ileri gelir. Osmanlı Padişahı 1. Murat fethettiği topraklara Türkmen ve Yörükleri yerleştirmeye başladı. Karasi'den başlayarak Tokat, Sivas, Kayseri, Kütahya ve Ermenek'ten gelen Türkler ilimizin ilk Türk sahipleri oldu. Tekirdağ Osmanlı Türk şehri olarak gelişti. En büyük Yörük beyleri Tekirdağ, Vize, Hayrabolu ve Çorlu'da otururdu. Beyler kendilerine şartlı olarak verilen bu çiftliklerde atlı ve yaya asker beslerdi. Tekirdağ ili, Osmanlı İmparatorluğu devrinde devlet merkezi olan Edirne, İstanbul gibi iki önemli şehrin arasında ve sefer yolları üzerinde oluşu nedeniyle hemen bütün padişahların geçit ve uğrak yeri olmuştur. Başta Malkara ve Tekirdağ olmak üzere Tekirdağ ili Osmanlı İmparatorluğu devrinde sayılı sürgün yerlerinden biriydi. Saray ilçesindeki Ayaspaşa Camii'nin avlusu Giraylar Kabristanı haline gelmişti. Cengiz Han'ın soyundan gelen Kırım Hanları türlü sebeplerle görevlerinden uzaklaştırıldıkları zaman büyük suçları yoksa çoğu saray dolaylarındaki köy ve çiftliklerde oturtulurdu. Bu durum 3. Selim devrine kadar sürdü. Bunların bazıları Çorlu, Hayrabolu ve Malkara'da ikamet etmişlerdi. Saray ilçesinde yaşayıp vefat eden Kırım hanlarından 2. Devlet Giray Han, 2. Fetih Giray Han, İslam Giray Sultan, 3. Selim Giray Han, 4. Devlet Giray Han, Şahbaz Giray Han'dır.
Malkara'da da buna benzer paşalar mezarlığı vardı. Macar Prensi Rakoçi ve bağlıları da İstanbul'dan Avusturya Devleti'nin baskısı üzerine uzaklaştırılmış olduklarından bir bakıma sürgün sayılabilirler. Macaristan'ın bağımsızlığı için Avusturya İmparatorluğu'yla çarpışan Erdel Kralı Macar Prensi II. Rakoçi, ordusu mağlup olunca ilk olarak Polonya, sonra İngiltere ve Fransa'ya yerleşti. Padişah Sultan II. Ahmet Han tarafından Türkiye'ye davet edildi. Daveti kabul eden Rakoçi, generalleri ve bağlılarıyla birlikte önce İstanbul'a gitti. 2 yıl sonra Avusturya Devleti'nin baskısı üzerine Tekirdağ'a taşınan Rakoçi, hükümdar muamelesi gördü. Yanında yardımcısı Macar ediplerinden Mikes Kelemen de vardı. 8 Nisan 1735'te vefat eden Rakoçi'nin iç organları Tekirdağ Rum Mezarlığı'nda, külleri İstanbul'da Sen Lazor Kilisesi'nde toprağa verildi. 1906'da gelen bir heyet, küllerini doğum yeri olan Kösice şehrine merasimle götürdü. Tekirdağ, Birinci Dünya Savaşı'nda özellikle Çanakkale cephesinde önemli rol oynamıştır. Savaşın başında Sofya'da ateşe militeri olan Kaymakam Yarbay Mustafa Kemal, Tekirdağ'da 19. Tümeni kurmakla görevlendirildi. 2 Şubat 1915'te Yarbay rütbesiyle Tekirdağ'a gelen Mustafa Kemal'in çok sıkı çalışmalarıyla 25 günde toplanıp hazırlanan 19. Tümen, 25 Şubat 1915'te Maydos'a geçti. Maydos bölgesi komutanı Mustafa Kemal, emrindeki birlikleri düşmanın çıkarma yapabileceği yerlere karşı düzenledi. İngilizler 25 Nisan 1915'te Arıburnu ve Seddülbahir bölgelerine asker çıkarmaya başladılar. Mustafa Kemal tümeniyle burada İngiliz birliklerini yenerek Çanakkale savunmasının temelini attı. 1 Haziran 1915'te rütbesi albaylığa yükseltildi. Tekirdağ, Çanakkale Savaşları'nda büyük kahramanlıklar yaratan 19. Tümen'in kurulduğu şehir olarak tarihte şerefli bir yer almıştır. Tekirdağ, Çanakkale Savaşları sırasında liman, hastane ve iskele olarak da kullanıldı. Savaş sırasında binlerce yaralı, ufak tonajdaki vapurlara taşınarak tedavi edilmiştir. Tekirdağlı kadınlar gönüllü hemşire olarak tedavi hizmetlerinde çalıştılar. Evlerinden getirdikleri yatak, yorgan ve çarşafları sargı bezi olarak kullanıyorlardı.
Tekirdağ'da toprağa verilen 10 bine yakın Çanakkale şehidi anısına bugün Muratlı Caddesi üzerinde bir şehitlik anıtı yapılmıştır. 1919 yılında Yunan birlikleri Trakya'yı işgal ettiler. Tekirdağ işgali Mudanya Mütarekesi'ne kadar sürdü. Yunan işgalinden kurtulan ilk yerler Çerkezköy, Saray ve Marmara Ereğlisi oldu. Onların 30 Ekim 1922'de kurtuluşlarından sonra 1 Kasım'da Çorlu, 2 Kasım'da Muratlı, 13 Kasım'da Tekirdağ, 14 Kasım'da Malkara ve Hayrabolu ve 17 Kasım'da Şarköy Yunan işgalinden kurtulmuş oldu. Vatan kurtarılmış, Tekirdağ geri alınmıştı. Coşkun milliyet duyguları içerisinde Tekirdağ Türk Ocağı açılmıştır. Bu münasebetle Atatürk'e Tekirdağlıların derin minnet ve şükran duyguları iletilerek bir fotoğrafı istenmişti. Atatürk, imzalı fotoğrafıyla birlikte şu yazıyı göndermiştir. Tekfurdağ Türk Ocağı Riyasetine, ocağınızın küşad edildiğine dair olan mektubunuzu memnuniyetle aldım. Hakkımda gösterilen asar-ı muhabbet ve samimiyete teşekkür ederim. Arzunuz veçile bir kıta fotoğraf irsal kılınmıştır. Millet ve memleketin taalisine matuf mesainizde muvaffakiyetinizi dilerim efendim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Reisi Başkumandan Gazi Mustafa Kemal. Cumhuriyetin ilan edilmesinden sonra Atatürk ardı ardına devrimleri yapmaya başlamıştı. İstanbul'da bulunduğu bir gün Sarayburnu'ndaki bir konuşmasıyla harf devrimini başlatan Atatürk, 1929 Ekim'inde Tekirdağ'dan başlayan sırasıyla Mudanya, Çanakkale, Samsun, Amasya, Tokat, Sivas ve Kayseri'ye kadar uzanan bir yurt gezisine çıkmak suretiyle halkın nabzını yoklamak istemiştir. İlk durağın Tekirdağ olmasının nedeni, bölge halkının gelişmelere açık ve aydın oluşudur. Ayrıca burada fırka kumandanlığı yaptığı için halkın özelliklerini iyi bilmekte ve onları yakından tanımaktadır. Bu ili yeni harflerin ilk uygulama yeri olarak seçen Mustafa Kemal Atatürk'ün amacı, devrimi İstanbul dışına taşımak ve uygulamaları yerinde görmektir. Atatürk, Vilayet Genel Meclis Salonu'na yanındaki devlet adamlarının yanı sıra vilayet memurlarını ve halktan bir grubu topladı. Getirilen bir yazı tahtasının başında çevresindekilere yeni Türk alfabesini biliyor musunuz diye sorduktan sonra yeni alfabenin inceliklerini anlatmıştır. 2 saat süren dersten sonra belediye binasına geçmiş, burada da yeni yazının faydalarından ve özelliklerinden söz etmiştir. Daha sonra subay gazinosuna gider ve Tugay komutanına yeni Türk harfleriyle ilgili şu satırları yazdırır.
Bugün Tekirdağ'da zabit arkadaşları ziyaretten çok memnun oldum. Bu memnuniyetimi burada hazır bulunmayanlara da lütfen söylersiniz. Yeni Türk harflerini bütün muhitlere tez elden öğretmelerini kendilerinden özellikle rica ve talep ederim. Ülkemize uygarlık alanında büyük mesafeler kazandıran bir devrimi tanıtmak için ilk Tekirdağ'a giden Atatürk amacına ulaşmış, halkın coşkulu bir kalabalıkla karşılayıp uğurladığı gezisinde halka güvenmenin olumlu sonuçlarını görmüştür. Atatürk, Tekirdağ'a yaptığı bu geziden sonra birkaç kez il sınırları içinde bulunan ilçelere de uğramıştır. Trakya manevraları sırasında da Atatürk özel treniyle Çerkezköy'e gelmiş, Tekirdağ'la sınırları içerisinde incelemelerde bulunmuştur.